Anneye ne diyorsun? Anneye ne dedin? Hadi bir daha söyle bakayım. Kaşığı çıkar. Ne dedin anneye? He?
Hı?
Ne dedin anneye? Söyle bakayım, anneye çağır bakayım, nasıl çağırıyordun?
Anne.
Hayır öyle değil ya. Kuzum diyordun ya. Söyle bakayım. He?
Kuzum.
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Kuzum.
Kaşığı çıkar da söyle ha.
Kuzum.
Kaşığı çıkar da söyle.
Kuzum.
<laughs> Kuzum yesin seni.
O kurban olsun anne sana.
<laughs> Anne senin kuzun mu?
Bu.
O su su su.
Sen benim kuzumsun, sen benim kuzumsun.
Şu şu.
Su su.
Sen kuzusun sen.
Köpek.
Sen kuzusun sen.
Babaya ne diyorsun babaya? Babaya ne diyorsun?
Aşkım.
Babaya ne diyorsun? Yağmur.
Aşkım diyorsun, söylesene.
Söyle ne diyorsun babaya?
Aşkım.
Oh kurban olayım. Bir daha söyle bakayım. Bir daha söyle, kaşığı çıkar da söyle. Ne diyorsun babaya?
Aşkım.
Aşkım. <laughs> Bir de anneye başka bir şey söylüyordun. Ne diyordun anneye?
O.
Anneye ne diyordun?
Tatlım.
Hmm.
Tatlım mı diyordun? Ne diyordun?
Hı hı.
Anneye ne diyorsun?
Hmm.
Çok güzelmiş su annesi. Su o kadar tatlıymış ki. Nefis.
Çocuğu.